Köpek ne yapıyor orada ya?
Şu iz var ya mesela, şu kenar, şu kenarı bir yapın. Şuradan başlayın. Şuraya kadar. Ona da şey.
Evet.
Ağ gibi düşüyorlar ya aslında. Ha. Faruk çek ya. Şu yaprakları alalım da şey.
Video.
Kalabalık bir grup geliyor. Az bekle. İki dakika bekle.
I'm here, it is absolutely amazing. There is so much to see and there is so much they can produce here. It is absolutely one of the best sites I have seen. It is wonderful. Everything impressed me here. There is nothing what didn't impress me. It is all absolutely wonderful. And there is more to come and more to show. They are doing an absolutely wonderful job opening all this site up to the public. Yes, I have been to many cities in uh, Turkey. I've been to Ephesus, Mount Murat, Göbekli, uh, Ephesus, and obviously all the sites in Istanbul, the Blue Mosque, Topkapi Palace, and many more. I can't remember the names. The history of Turkey is so amazing. There is so much culture.
Biz Stratonikeia Antik Kenti'nde ve Lagina Kutsal Alanı'nda antik dönemden günümüze yapılarda arkeolojik kazı ve restorasyon çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Şimdi bulunduğumuz alan Stratonikeia Antik Kenti'nin önemli yapılarından birisi. Burası Roma döneminde inşa edilen bir hamam yapısı. Biz buranın tamamının kazısını yaptık ve Geleceğe Miras Projesi kapsamında bu yıl tamamladığımız çalışmalardan birisi. Ve biz burada hem palestra kısmını, yani bu hamamın avlu kısmını, hem de hamamın esas giriş kısmı Frigidarium bölümünün kazısını yapıp onun konservasyonunu gerçekleştirdik. Buradaki malzemelerin yüzde doksan beşi kendi malzemeleri. Çok zorunlu olduğumuz yerde çok bir küçük kısımlarda gerekli olduğu alanlarda biz yeni malzemeleri kullandık. Onun için insanlar baktıklarında hakikaten bazen bunlar etkileniyorlar, bunlar yeni mi diye. Ama bunların hiçbirisi yeni değil. Zaten yeni malzemeleri gördüğünüzde fark edebiliyorsunuz. Biz Palestra'daki sütunları ayağa kaldırdık ki insanlar antik dönemde bu Palestra'nın sütunları nasıl olduğunu görsünler diye. Esas soğuk su havuzunun konservasyonunu yaptık. Hatta oranın içerisine daha önceden konmuş ve düşmüş olan bir heykel de vardı. Onu da biz bulmuştuk. O heykelin biz kopyasını da yaptırarak nişin içerisine yerleştirdik. Bu heykel antik dönemin meşhur heykellerinden birisiydi. Ve yaklaşık iki bin iki yüz yıl öncesinden itibaren Helenistik dönemde, Roma döneminde, Anadolu'da ve Ege adalarındaki antik kentlerde bunların kopyaları yapıldı ve hep sergilenmişti. Biz de iki bin yirmi beş yılında antik dönemde olduğu gibi o heykelin bir kopyasını yaptırdık ve şimdi nişin içerisine yerleştirdik. Ve insanlar yaklaşık olarak bin sekiz yüz yıl önce gelseydik nasıl bir şey görecektik dediklerinde en azından bu algıyı tamamen kabullenebilsinler istedik. Biz çünkü bu yapının kendi içerisinde milattan sonra birinci yüzyıldaki aşamasını, milattan sonra ikinci yüzyılda, milattan üçte, dörtte, beşte, hatta altı yüz on yılında yıkıldığı döneme kadarki evreyi biz biliyoruz. Üst tarafında da Menteşe Beyliği ve Osmanlı dönemi evrelerini hep biz tespit ettik. Bunların her birisi elimizin kitabın yaprakları gibi böyle kat kat hepsi elimizde. Onların hepsini elimizde tutmuş da durumdayız ve böylelikle esasında biz Stratonikeia Antik Kenti'nin içerisinde antik dönemden günümüze bu süreci tamamladık ve Hem insanlarımızın gezebileceği hem de kültür varlığımızı koruyabileceğimiz bir değeri oluşturduk ve ziyaretçilerin beğenisine sunduk. Çok güzel eser, sizler de görüyorsunuz. İnanılmaz bir ilgi de var. Sadece bu havuzu, havuzun suyunu seyretmek için gelen insanlar var. Heykele böyle oturup saatlerce karşısında havuzla birlikte bakan insanlar da var. Bu, bu bizim için güzel bir şey çünkü insanlarımızın sevdiğini ve buraya bize sahiplendiğini gösteriyor.